Dersimizde yüzde problemlerine yine devam ediyoruz. İlk örneğimiz %50'si erkek olan bir kulüp toplantısına 20 erkek üye daha katıldığında toplantıdaki erkek üye yüzdesi %55 olduğuna göre başlangıçta toplantıdaki erkek üye sayısı kaçtır? Evet, sorumuzu alalım. Toplantıdaki üye sayısı 100x olsun. Yüzde hesabını kolaylaştıracaktır 100 cinsinden almamız. Erkek üye sayısı da 50x olsun. Yani yarısı erkekti zaten. Toplantıya 20 erkek üye katılırsa erkek üye sayısı 50x artı 20 olacaktır. Bakın 50 olarak adlandırmadık, 50x dedik. Yani bu 50'nin bir katı cinsinden olacaktır. Erkek üye sayısını 50x artı 20 aldığıma göre toplantıdaki üye sayısı 100x artı 20 olacaktır. 50x artı 20 bölü 100x artı 20 %55'e eşitmiş. Yani 55 bölü 100'e eşitmiş. Burada sadeleştirmeler yapacak olursak her iki tarafı 5'e böldük. 11 defa var, 20 defa var. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 1000x artı 400 eşittir 1100x artı 220. X'leri aynı tarafa toplayacak olursak 1000x'i öbür tarafa attım, 220'yi de sol tarafa attım. 400'den 220 çıktı 180, 1100x'ten de 1000x çıktı 100x kaldı. O zaman buradan 100x 180'e eşitse 50x de 90'a eşit olacaktır. Başlangıçtaki erkek üye sayısı o zaman 50x kadar, yani 90 kadar olacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Birinci sorumuzda Nazlı cebindeki parasının önce %20'sini sonra da kalan parasının %50'sini harcamıştır. Nazlı'nın cebindeki kalan para 160 lira olduğuna göre Nazlı'nın başlangıçta kaç lirası vardı diye soruyor. Şimdi Nazlı'nın başlangıçtaki cebindeki parası 100x olsun diyelim. 100x başlangıçtaki para. %20'sini harcarsa geriye %80'i kalır. Öyle değil mi? %20'si harcanırsa geriye kalan para %80'dir. Peki 100x liranın %80'i 80 bölü 100 ile çarpıldığında yüzleri sadeleştirirsek 80x kalacaktır. Demek ki kalan para 80x'miş.
Peki kalan paranın da %50'si harcanıyor. Yani 80x liranın %50'si harcanırsa 50 bölü 100'ünü bulacağım. Buradan da gerekli yine sadeleştirmeleri yapalım. Sıfırlar gitti. Bu sıfırla da bu sıfır gitti. 5 ile 8'in çarpımı 40. 40x harcadığı para ve tabii ki geri kalan para. Nazlı'nın cebinde kalan para 160 lira. Yani 40x'ini harcıyor. Gene 40x'i kaldı. Dolayısıyla kalan parası 40x ne olacaktır? 160 lira olacaktır. Peki buradan x eşittir 160 bölü 40. Yine sadeleştirdiğimizde x eşittir buradan 4 çıkacaktır. Peki başlangıçtaki para dediğimiz 100x'te. O zaman 100x eşittir 100 çarpı 4, o da 400 lira olarak bulunacaktır. Demek ki Nazlı'nın başlangıçta 400 lirası varmış. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. İkinci sorumuzda Ahmet borcunun önce %30'unu, daha sonra da kalanın %40'ını ödemiştir. Ahmet'in ikinci ödediği miktar ilk ödediği miktardan 20 lira az olduğuna göre Ahmet'in toplam borcu kaç liradır? Şimdi bu sefer 100x Ahmet'in borcu olsun. Ahmet'in borcu 100x lira olsun. %30'unu öderse, bakın önce %30'unu ödemiş. Yani 100x'in %30'u ne olacaktır? 30 bölü yüzde çarpımı. Yine yüzler sadeleşti. Ne kaldı geriye? 30x. Demek ki 30x'i ödüyormuş. Peki geriye ne kadar kalır? 70x geriye kalan. Öyle değil mi? 100x'ten çıkınca 70x kaldı. Peki bu 70x'in de %40'ını ödemiştir. Tamam, 70x çarpı bunun %40'ı 40 bölü 100'dür. Yine sadeleştirmelerimiz var. Şu sıfırları sadeleştirdim. 7 ile 4'ün çarpımı 28. 28x yine ödediği paradır. O zaman kalandan 70x geriye kalandan 30'u ödenmişti. O zaman 30x eksi 28x 20 lira ilk ödediği miktar, ilk ödediği miktardan bakın Ahmet'in ikinci ödediği miktar ilk ödediği miktardan 20 lira azmış. Demek ki o zaman 30x eksi 28x aradaki fark 20 lira olmak zorundadır. Çünkü ilk ödediği 30x, ikinci ödediği 28x. Aradaki miktar 20 liraymış. Peki buradan 2x eşittir 20 ise x eşittir 10 bulunacaktır. Benden istenen Ahmet'in borcuydu. Yani 100x'te. 100x eşittir. O zaman x gördüğüm yere 10 yazacak olursam %10'un çarpımı da 1000 lira olacaktır. Ahmet'in borcu. Evet. Alalım yine ekran görüntümüzü.
Diğer sorumuzda bir sınıftaki öğrencilerin %20'si kızdır. Bu sınıftan 18 erkek öğrenci çıkarsa erkeklerin sayısı kızların sayısının 3 katı oluyor. Buna göre bu sınıftan başlangıçta kaç öğrenci olduğu isteniyor. Sınıf mevcudumuzu yine 100x olarak alalım. Sınıf mevcudu diyelim. %20'si kızmış. O zaman 20x kız olacaktır. %80'i o zaman erkekse erkekler de 80x olacaktır. Sayıları bu şekilde belirleyebiliriz. Bu sınıftan 18 erkek öğrenci çıkarsa diyor. Yani 80x'in içinden 18 tane erkek öğrenci çıkarsa erkeklerin sayısı kızların sayısının 3 katı oluyor diyor. Kızların sayısı 20x'ti, o zaman 3 çarpı 20x olmalıymış. Bir denklem elde ettik. Burası 60x. Sol tarafa atarsam 80x eksi 60x eşittir. Eksi 18 de diğer tarafa artı olarak geçti. Bakın buradan 20x eşittir 18. Yani x eşittir 18 bölü 20 çıktı. Bizden istenen neydi? Sınıftaki öğrenci sayısı, yani başlangıçtaki sınıftaki mevcut. O da 100x'te. Peki x gördüğüm yere artık 18 bölü 20 yazıyorum. Yine sadeleştirmelerim var. 20 ile 100'ü sadeleştirsem 20'de 21 defa var, 100'de 5 defa var. 5 ile de 18'i çarptığımda sınıf mevcudumuz 90 kişi olarak bulunacaktır. Evet, yine ekran görüntümüzü alıyoruz. Dördüncü sorumuzda bir torbadaki kırmızı bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısının %30'una eşittir. Torbaya 12 tane kırmızı bilye daha konulunca torbadaki kırmızı bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısının yarısına eşit oluyor. Buna göre başlangıçta torbadaki sarı bilyelerin sayısı bizden isteniyor. O zaman başlangıçtaki sarı bilyeler 100x olsun. İşimizi daha kolaylaştırıyor yüzde olarak hesaplayacağımız için. %30'u sarı bilyelerin sayısının %30'u kırmızı bilyelerin sayısıymış. O zaman kırmızı bilye bunun %30'u olacağı için 30x olur. Torbaya 12 tane daha kırmızı bilye atılırsa, yani 30x tane kırmızı bilyenin içine bir de 12 daha eklenirse, Sarı bilyelerin sayısının yarısına eşit oluyormuş. Sarı bilyeler zaten 100x'te. Demek ki 100x'in yarısı. Denklemimizi yine elde ettik. Ne yapabiliriz? İçler dışlardan önce şu 100 ile 50'yi, 100 ile 2'yi sadeleştirirsem şurada 50x kalacak. Bakın 30x artı 12 eşittir 50x. 30x'i diğer tarafa atarsam 50x eksi 30x eşittir 12. Buradan 20x eşittir 12 çıkar. Yani x eşittir 12 bölü 20 bulunur. Bizden istenen neydi çocuklar? Sarı bilyelerin sayısı. Sarı bilyeler de 100x'te. O zaman 100 çarpı 12 bölü 20 diyecek olursam. 20 ile de 100'ü sadeleştirebilirim. 20'de bir kere %20 5 defa var. 5 ile de 12'nin çarpımı 60'tır. Demek ki toplam 60 tane sarı bilye varmış torbada. Evet, yine ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Şimdi yine bir yüzde problemi ile ilgili farklı tip bir örnek. A sınıfındaki öğrencilerin %30'u, B sınıfındaki öğrencilerin %40'ı kız öğrencidir. Bu iki sınıftaki öğrencilerin tümünün %36'sı kız öğrenci olduğuna göre A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı bizden isteniyor. Sorunun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi A sınıfındaki öğrenci sayısı A, B sınıfındaki öğrenci sayısını da B ile gösterelim. A ve B ile gösterelim. Bunu A, bunu B ile gösterelim. A sınıfındaki öğrenci sayısının %30'u kız öğrenci olduğundan A çarpı 30 bölü 100 kadar olacaktır kız öğrenci sayısı. B sınıfındaki öğrenci sayısının %40'ı da kız öğrenci olduğuna göre B sınıfındaki kız öğrenci sayısı da B çarpı 40 bölü 100 olacaktır. Bu iki sınıftaki toplam öğrenci sayısının %36'sı kız öğrenci olduğuna göre A ile B'nin toplamının 36 bölü 100'ü de yine kıza eşit olacaktır. Kızların sayısına eşit olacaktır. Şimdi o halde 1 ve 2'deki ifadelerin toplamı 3. ifadeye eşit olmalıdır. A çarpı 30 bölü 100 ile B çarpı 40 bölü 100'ün toplamı A artı B çarpı 36 bölü 100'e eşit olmalıdır. Paydada bulunan yüzleri her taraftan bir sadeleştirecek olursak 30A artı 40B eşittir A artı B'nin 36 ile çarpımı, yani 36A artı 36B'ye eşit çıkacaktır. Peki buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 4B 6A'ya eşit çıkacaktır. A'nın B'ye oranı ise 4 bölü 6'dır. Ya da sadeleştirdiğimiz zaman A bölü B 2 bölü 3'tür. Bizden istenen oran. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz.
Diğer örneğimiz A sınıfındaki öğrencilerin %30'u B sınıfına geçerse her iki sınıfın öğrenci sayıları birbirine eşit oluyor. Buna göre başlangıçta B sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısının yüzde kaçına eşittir? Yine A sınıfındaki öğrencileri A, B sınıfındaki öğrencileri de B diye adlandıralım. Bunlar A ve B sınıfındaki öğrencilerimizin sayıları olsun. A sınıfındaki öğrencilerin %30'u B sınıfına geçiyormuş. O zaman A'dan 30A bölü 100'ü eksiltirsem, değil mi? %30'unu eksiltirsem B sınıfına da ekleyeceğim bunu. 30A bölü 100. Bunların sayıları birbirine eşit olacak. A'daki öğrenciler eksilip B'ye geçtikleri zaman bu durumda sınıftaki her iki sınıfın öğrenci sayısı birbirine eşit çıkacak. Peki burada yine bir düzenlemeler yapalım. Şu sıfırları bir sadeleştirelim. Şu sıfırları sadeleştirelim. Buradan ne diyebiliriz? A ile B cinsinden düzenleyecek olursak A'lar hepsi kendi bir arada bulunsun. A eksi 3A bölü 10 eksi 3A bölü 10 eşittir B olacaktır. Paydasını 1 kabul edip 10 ile genişletecek olursam 10A eksi 6A bölü 10 eşittir B'dir. Buradan 4A eşittir 10B diyebilirim. Daha doğrusu B eşittir 4A bölü 10 da diyebiliriz. İsterseniz öyle yapalım. Hani B'yi A cinsinden söyleyelim. 4A bölü 10 eşittir B ya da 2A bölü 5 de diyebiliriz. A'yı B cinsinden söyleyecek olursam 4A eşittir 10B'den de A eşittir 10B bölü 4 ya da 5B bölü 2 olarak da yazabilirim. A'yı B cinsinden söyleyecek olursak. Buna göre başlangıçtaki B sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısının yüzde kaçına eşittir diye soruyor. Şimdi yüzde olarak hesaplayacak olursak A'yı 5B bölü 2 olarak almıştık. B'nin A'ya oranının yüzdesi gibi düşünürsek yüzde genişlettiğim zaman B bölü B yerine de A'lı değerini yazsam Pardon, A'nın B cinsinden olan değerini yazsam, yani 5B bölü 2 çarpı 100. Burada B'ler sadeleşecek tabii ki. Yukarıda 1 bölü 5 bölü 2 çarpı 100. Yani 100 çarpı 2 bölü 5. 5 ile de 100'ü sadeleştirdiğimde 1 kere 20 kere, 2 ile de 20'nin çarpımı 40 çıkacak ki bu da %40'ı anlamına gelecektir. B sınıfındaki öğrenci sayısının A sınıfındaki öğrenci sayısına oranının yüzdesi. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda bir miktar kekin 3 bölü 5'ini Mehmet, geriye kalanını da Büşra yemiştir. Mehmet'in yediği kek, Büşra'nın yediği kekin yüzde kaçı kadardır? Şimdi kekin miktarını paydadan dolayı 5x diye alalım. Paydada 5 vardı. 5x olsun diyelim. O zaman 3x'ini Mehmet, 2x'ini Büşra yemiş olur değil mi? 5'te 3'ünü Mehmet yediğine göre 3x'e Mehmet, 2x'e Büşra yiyecek. Şöyle yemiştir diyelim. Büşra'nın yediği 100 birim olsun. Yani 2x'lik miktar 100'e eşit olsun. 100 birim olsun. Şimdi Mehmet'in ne kadar, yüzde kaçını yediğini bulmamız için x'i yalnız bırakalım. Buradan x eşittir 100 bölü 2'den 50 çıkacaktır. Peki Mehmet 3x kadar yemişti. Yani 3 çarpı 50. O da ne olacaktır? 150 birim yemiştir. Peki Mehmet'in yediği kek, Büşra'nın yediği kekin o zaman %150'si olacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Diğer sorumuz, A sınıfındaki öğrencilerin %20'si, B sınıfındaki öğrencilerin %56'sı kız öğrenci. Bu iki sınıftaki öğrencilerin tümünün %40'ı kız öğrenci olduğuna göre A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı bizden isteniyor. Şimdi A sınıfındaki öğrencilerin %20'si, B sınıfındaki öğrencilerin de %56'sı kızmış. A sınıfını A olarak adlandırırsam bunların %20'sine 20 bölü yüzde çarpıyorum. B sınıfındaki öğrencilerin de <clears throat> %56'sı kızdı. Onu da 56 bölü 100 olarak alırsam.
Peki toplam A artı B bütün sınıftaki kızların yüzdesini buradan çıkartabiliriz. Ve bu da %40'ı kız olduğunu söylüyor. Demek ki 40 bölü 100'e eşitmiş bu da. İsterseniz şimdi A'nın B'ye oranını buradan rahatlıkla bulabileceğiz. Ne yapalım? Gerekli sadeleştirmeleri önce yapalım. Şu sıfırları sadeleştirelim. Başka neler yapabiliriz? Aslında direkt şu yüzleri çarpsak daha kolay olacak. Hiç sıfırla sadeleştirmeyelim. Şu yüzler zaten sadeleşecek. Bakın daha kolay olacak. Şurası 20 bölü 100'dü. Bu yüzle burayı çarpıyorum. 40'la da burayı çarpıyorum. O zaman burası 40A artı 40B oluyor. Öbür tarafta da yüzlerle çarptığım zaman yüzler sırasıyla gidecek. 20A artı 56B kalacak buradan. Peki B'leri bir tarafa, A'ları bir tarafa alalım. Yani A'lar solda olsun. 40A eksi 20A eşittir 56B eksi 40B olarak yazabilirim. Yani 20A kaça eşitmiş? 16B'ye. Peki buradan A'nın B'ye oranını söyleyebiliriz. A bölü B eşittir 16 bölü 20 çıkacaktır. Hatta onu da 4 ile sadeleştirdiğim zaman 4 bölü 5 olacaktır. Bizden istenen A'daki öğrencilerin B'deki öğrencilere oranı. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Evet, şimdi dersimizin yüzde problemleriyle ilgili bu dersimizdeki sorularımızı bu soruyla noktalayalım. Bundan sonra yine bir sonraki dersimizde yüzde problemlerine devam edeceğiz.